Değerli üyelerimiz, hep birlikte COVID-19 salgınıyla mücadele ettiğimiz bu olağanüstü dönemde SKD Türkiye olarak gerçekleştirdiğimiz bu kıymetli etkinlikte karşınızda olmaktan çok memnuniyet duyuyorum. Sene başında COVID-19 henüz hayatımıza girmemişken oluşturduğumuz yıllık planlamamız çerçevesinde bu tarihlerde döngüsel ekonomi konusunda 6. etkileşim toplantımızı gerçekleştirmeyi arzu ediyorduk. Ancak hiç beklenmedik şekilde ortaya çıkan ve tüm dünyayı etkileyen bu salgın bize kısa zamanda yepyeni bir dünya düzenine adapte olmayı öğretti. SKD Türkiye olarak COVID-19 salgını ile mücadelede bir yandan ulus toplumsal sorumluluklarımızı yerine getirirken diğer yandan da çatı örgütümüz World Business Council for Sustainable Development ile koordineli çalışmalar yürütüyoruz. Bu sürecin ülkemiz ve iş dünyası için minimum zararla atlatılabilmesi için siz değerli üyelerimize düşen önemli görevlerin farkındayız. SKD Türkiye olarak bu süreçte başta üyelerimize, ardından tüm ülkemize kurulacak yeni düzen ve bu düzende sürdürülebilir kalkınmaya yönelik atılacak adımlar için rehberlik etme sorumluluğunu üstümüzde taşıyoruz. COVID-19 krizinden sonra işin geleceği ve geleceğin işleri konusunda yapılabilecek çalışmalar ve şirketlerin gelecekte oluşabilecek yeni riskler konularını ele alacağımız toplantılar ay sonu itibarıyla başlıyor. Sizlerden gelecek sorulara canlı olarak cevap verebileceğimiz bu webinarların üyelerimiz için yeni dünya düzeni açısından ufuk açıcı olmasını hedefliyoruz. Değerli üyelerimiz, bugün teknolojinin hayatımızı kolaylaştıran özelliklerinden de faydalanarak sizlerle buluşma sebebimiz SKD Türkiye için büyük önem taşıyan bir projemizi paylaşmak. Bildiğiniz gibi 2016'dan beri EBRD fon desteğiyle yürüttüğümüz Türkiye Materials Marketplace projesi 100'ün üzerinde üyesiyle Türkiye'nin en kapsayıcı döngüsel ekonomik çalışması olarak devam ediyor. Türkiye Materials Marketplace projesi öncülüğünde yürüttüğümüz tüm döngüsel ekonomi çalışmalarımızı Avrupa İmar ve Kalkınma Bankası EBRD'nin fon desteğiyle Türkiye'nin Döngüsel Ekonomi Platformu adı altında birleştiriyoruz. Türkiye Materials Marketplace projesinin evrilmesiyle oluşan bu platform, döngüsel ekonomi konusunda tüm bilgilere erişilebilecek çok kapsamlı bir kaynak olacak. Bilgi bankasından eğitimlere, finansman olanaklarından teknik destek hibe programlarına, sektörel analizlerden döngüsel ekonomi ölçüm araçlarına ve elbette malzeme alışverişinin yapılabileceği Materials Marketplace'e kadar her konunun bulunduğu dinamik bir portal olacak.
Hepimizin gözlemlediği gibi artık al, kullan, at dediğimiz lineer ekonomik model yerine atıkların kaynak olarak ele alındığı, tekrar ekonomik bir fayda getirecek ürün veya hizmetlere dönüştürüldüğü döngüsel ekonomi iş modellerini geliştirmeye ve yaygınlaştırılmaya başlandı. Bu yılın başında yürürlüğe giren 2050'de Avrupa Birliği kapsamında karbon nötr olmayı hedefleyen Avrupa Yeşil Düzen Anlaşması'nda da en önemli başlıklardan biri döngüsel ekonomi oldu. Öyle ki yalnızca bu konu özelinde ek bir aksiyon planı paylaşıldı. Yapılan son araştırmalardan biri de döngüsel ekonomiye geçiş ile 2030'a kadar Avrupa Birliği'nin gayri safi yurt içi hasılasında mevcut projeksiyonlara ek olarak binde 5'lik bir artış getirilebileceği ve 700 bin kişi için yeni istihdam fırsatı sunacağını söylüyor. Başka bir çalışma ise Avrupa'nın kaynak verimliliğini 2030'a kadar %3 arttırabileceğini söylüyor. Bu artış sayısal olarak yıllık neredeyse 600 milyar euroluk maliyet tasarrufu ve 1,8 trilyon euroluk ekonomik fayda anlamına geliyor. Bu rakamlardan da anlaşılacağı gibi beraberinde muazzam fırsatlar getirecek olan bu yaklaşım şu an içinde bulunduğumuz olağanüstü düzeni de göz önünde bulundurduğumuzda daha da kıymetli bir hal alıyor. Döngüsel ekonomi odaklı iş modelleri şirketlerin uzun vadede iklim, ekosistem ve kaynak risklerini minimize ettiği için daha başarılı olma avantajı sunuyor. Döngüsel ekonomi, atık kavramını ortadan kaldıran bir yaklaşım, bir felsefe bütünü. Ülkemizde döngüsel ekonominin yükselmesi için çok uygun bir ortam. Ham madde ve enerji başta olmak üzere dışa bağımlı bir endüstrimiz olduğu göz önüne alınınca, başka bir endüstrinin atıkları girdi olarak kullanmak, dışa bağımlılığı azaltmak için çok önemli bir fırsat olarak karşımıza çıkıyor. Döngüsel ekonomi hem ham madde maliyetinden hem de enerji maliyetlerinden tasarruf etmemizi sağlıyor. Paydaşlarımızdan Circular Economy'den Lakshmi Hay ve Lena Baumker'in makalelerinde kaleme aldıkları gibi mevcut lineer ekonomi düzeninin hem gezegeni hem de insanları başarısızlığa ulaştırdığına hep birlikte şahit oluyoruz. Alışılagelmiş düzenin gerek doğal kaynaklar, gerekse toplumsal eşitsizlik açısından insanlığı tehdit ettiği gözler önünde. Covid-19 pandemisinin kolektif deneyimi altında yeni dünya düzeni oluşurken döngüsel ekonominin ne denli önemli olduğu ve işin geleceği, geleceğin işi için vazgeçilmez bir unsur olduğu olduğunu hep birlikte deneyimliyoruz. SKD Türkiye olarak şimdiye kadar olduğu gibi bundan sonra da bu konudaki derin uzmanlığımızla üyelerimize rehberlik etmeye devam edeceğiz. Bu amaçla oluşturduğumuz Döngüsel Ekonomi Platformu'nun hepinize bir referans olmasını ve bu platformun değerli katkılarınızla sürekli gelişen canlı bir mekanizmaya dönüşmesini diliyorum. Bu vesileyle 2016'da verdiği fon desteğiyle projemizi destekleyen EBRD'ye çok teşekkür ediyor ve sözü EBRD Enerji ve İklim Değişikliği Yöneticisi Astrid'e bırakıyor ve hepinize sağlıklı ve güvenli günler diliyorum. Teşekkür ediyorum.